Olduğu söyleniyor ama şu anda bizim bakkalda satılan normal somun ekmeğimiz e, sağlığımız için zararlı mı?
Bizim gündemimize bu beyaz ekmek veya beyaz un türlerinden uzak durma konusu e, diyabet ve obezite problemiyle e, karşımıza geldi. E, ancak günümüzde görüyoruz ki aslında bu tarz şeker kaynağının veya bizim rafine karbonhidrat olarak tanımladığımız gıda kaynağının gıdalarda bulunan katkı maddesindeki e, karbonhidratlardan kaynaklandığını görüyoruz. Nedir bunlar? Gazlı içecekler, dışarıdan aldığımız bizim unlu mamuller ama temel gıda maddelerinin, bunlar makarna olabilir, beyaz ekmek olabilir, doğrudan sağlığa zararlı olduğunu gösteren bir çalışmamız yok.
Yani ekmek tümden zararlı gibi bir şey zaten söyleyemiyoruz. E, tabii ekmeğin de çok çeşidi var ama temel olarak ekmeğe baktığımızda un mu maya mı daha çok vücudu etkiliyor?
Evet. Ekşi maya kullanımına e, baktığımızda ekşi maya kandaki insülini düzenlemeye çok etkili olduğu görülmüş ve sizin unla e, tam buğday unu veya tam beyaz un dediğimiz unları karşılaştırdığınızda tam buğday ununun diyet açısından daha faydalı olduğunu görmüşüz. Yani tam buğday dediğimiz ne anlama geliyor? Buğdayın tamamının kullanılarak elde edildiği unların bir miktar daha e, glisemik indeks dediğimiz kan şekerini daha yavaş yükselttiğini görüyoruz. Dolayısıyla biz beyaz unlu gıda yediğimiz zaman, bunu yakacak fiziksel aktivitede bulunduğumuz zaman aslında zararlı bir iş yapmıyoruz. Ee, bizim kalp açısından da baktığımız Akdeniz diyetinde örneğin bol miktarda makarna tüketiliyor, beyaz ekmek tüketiliyor ama aynı zamanda balık tüketiliyor, zeytinyağı, e, sebze meyve tüketiliyor. Yani bizim tamamen e, beyaz un ve e, türevlerinin zararlı olduğunu söylememiz mümkün değil.
Peki gluten e, vücuda zararlı mı? E, glutensiz şeyler mi tüketmeliyiz?
E, gluten buğdayda bulunan bir madde aslında ve bu maddenin e, başarılı sindirim için vücudumuzda faydalı bakterilere ihtiyacımız var. E, vücutta sindirim için gerekli enzimler herkeste bulunmakta. Sadece glutene hassasım, sindiremiyorum ifadesiyle gluteni hayatımızdan çıkarmak doğru değil. Önemli olan bu faydalı bakterileri e, vücudumuza katmak. Dolayısıyla doğal ve bütünsel bir e, beslenme planı içinde yaşamak en doğrusu. Son yıllarda popülerliği artmış olan e, bu glutenden uzak durma fikriyle bazı diyetler daha popüler hale geldi. Örneğin ketojenik diyetler gibi ağırlıklı protein ve yağın kalori kaynağı olduğu diyetler. Bu diyetlerin maalesef e, kandaki kolesterol değerini yükselttiği, özellikle kalp yağlanmasını arttırdığı için e, kalp krizi ve kalp damar hastalıklarını artırdığını biliyoruz. E, dolayısıyla bir tür besin kaynağından uzak kalarak e, sağlıklı bir yol izlememiz mümkün değil. Bunun altını çizmek istiyorum.
Şimdi o kadar çok ekmek çeşidi var ki artık işte köy ekmeği var, tam buğday ekmeği, kepekli ekmek, ekşi mayalı ekmekler. Ekmek seçerken neye dikkat edelim? Hangi ekmeği tüketelim?
Ekşi mayalı tam buğdaylı ekmek daha sindirimi kolay, kan şekerini yavaş yükselten ve uzun süre tok tutan bir ekmek cinsi olarak karşımıza çıkıyor.
Peki ekmekle, unla ilgili sizin bir e, kardiyolog olarak halka mesajınız nedir?
Bizim temel gıdamız yüzyıllardır, bin yıllardır insanoğlu bu gıdalarla besleniyor. Hayatımızdan çıkarmak, hele hele kültürümüzden bunları çıkarıp koparmak çok kolay değil. Dolayısıyla her beslenme cinsinde olduğu gibi kalp dostu bir beslenme de hepsinden dengeli bir şekilde hayatımızda olmalı. Ama ekmeğin miktarı bizim için çok önemli. Günde üç dilim beyaz ekmeği geçmememiz gerekiyor ve özellikle de birleştirdiğimiz yemek kısmı çok önemli. Kırmızı et ve tereyağından uzak bir gıda içinde bunları tüketirsek çok daha faydalı olacaktır.